Deniz Kuvvetleri'nin yeni denizaltısı Reis iki bin yirmide hazır. Gölcük Tersane Komutanlığı'nda geçen yıl başlayan yeni yerli tip denizaltı projesi kapsamında inşasına başlanılan Reis sınıfı denizaltıların ilki olan Piri Reis iki bin yirmide suya indirilecek. Gölcük Tersanesi iki bin on beş Ekim ayında başladığı Reis sınıfı denizaltıların inşasını sürdürüyor. Proje kapsamında üretimine başlanılan ve çalışmaları hızla devam eden ilk denizaltı olan Piri Reis denizaltısı, iki bin yirmi yılında Marmara sularına indirilip Türk Deniz Kuvvetleri'ne teslim edilecek. Projenin devamındaysa iki bin yirmi beş yılına kadar her yıl bir denizaltı olmak üzere toplam altı denizaltı daha üretilecek.
Deniz kuvvetlerine yaptığımız ilk iş olduğu için tabii bizi gururlandırıyor ve bunlar omurga blokları oluyor. Bunlar denizaltının en altında. E, yerli üretim, e, milli katkı sağlayacak, bütçeye katkı sağlayacak.
Gölcük Tersanesi'nde inşa edilecek denizaltının en önemli özelliği yeni tip denizaltı olması.
Deniz suyundan oksijen ve hidrojen çıkararak enerji sağlıyorlar ve denizaltıda daha uzun süre kalabiliyorlar. Manevra kabiliyetleri, süratleri çok yüksek.
İlk blok üretimi üç ayda tamamlandı. Denizaltı beş ayrı bloğun bir araya gelmesiyle oluşacak. Diğer bloklarsa dokuz ayda tamamlanacak. Ardından da Gölcük Tersanesi'ne doğru yola çıkacak.
Bu üç tonluk çelik blok iki bin yirmide suya inecek. Piri Reis denizaltısının omurgasını oluşturan ilk blok. Ancak denizaltılarda bir de torpido bloğu var. İşte o torpido bloğunun da yerli üretimi amaçlanıyor.
Torpido bloğu her denizaltıda bir tane, altı buçuk metre çapında, on iki metre boyunda ve yüz seksen ton ağırlığında. Denizaltıların da torpido blokları yurt dışında üretilip geliyordu. Tamamen yerli üretime biz talibiz efendim.
Tesislerde denizaltıların pervane şaftları ve dört yüz on dokuz adet hidrolik pistonu da imal ediliyor.
Denizaltının iç bloklarının üretimi işte burada ambar kapak bölümünde yapılıyor. Toplam otuz kişilik bir ekip çalışıyor üretimde ve burada beş denizaltının daha iç bloklarının üretimi yapılacak.
O beş denizaltının omurgasının üretimi de Gebze'deki tesiste sekiz yılda yapılacak. Piri Reis denizaltısının omurgasının ilk bölümünün teslimatı Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz ve kuvvet komutanlarının katıldığı törende yapılacak. İlk blok Gölcük Tersane Komutanlığı'na gönderilecek.